Merhaba arkadaşlar. Bugün teyzemin kedisi Sütlaç'a bir tane sürprizimiz var. Şimdi kedimizin evine gidelim. Kedimizi görmeye gidelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün teyzemin kedisi Sütlaç'a bir kedi evi yaptık. Şimdi ona vermeye gidiyoruz. Evimize geldik. Hadi şimdi girelim. Arkadaşlar evimize geldik. Bakalım Sütlaç evimizi, sürprizimizi beğenecek mi?
Nerede bakalım? Hani geliyor mu sütlaç?
Evet, geliyor.
Gelsin. Mama da mı vereceksin? Ne aldın? Göster bakalım ne nasıl bir mama.
Bunu aldım.
Beğeniyor muymuş bunu?
Evet, beğeniyormuş.
Bakalım evini beğenecek mi? Bence sığar mı buna? Ne diyorsun?
Sığar baba bence.
Akif sen ne diyorsun?
Aha geliyor.
Ve kedimiz sütlaç değil mi?
Evet. Gel.
Nerede bakalım?
Gel Sütlaç. Gel. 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 Gel.
Ver bakalım. İçelim gel. Pis, pis, pis. Pis, pis, pis. Pis, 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 pis. Gel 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 bak burada ne var? Gel. Ben sevdiğim maması bildiğim balık kokuyor sen. Yiyorken elleme istersen. Canın çektiyse sana da verebiliriz.
Aa, bitirir mi baba?
Bilmiyorum ama.
Bence bitirir.
Akif ne diyorsun?
Aa, bitiriyor.
Ne yapıyor?
Bitiriyor.
Bitiyor mu?
Evet, gerçekten.
Sütlaç kilo almış galiba.
Evet. 5 yaşında.
Hiç mi?
Sütlaç. Bize bak. Hadi. Hadi. Sütlaç.
Çok acıkmış demek ki.
Evet. Kaç saatte
Güzel. Güzel.
Hadi. Sütlaç bak.
Güzel bak. Güzel bak.
Sütlaç. Ay, halıya düştü.
Bir şey olmaz.
Ayı tuttu ya. Ayı tuttu.
Öğret ona yemeği. Neden döküyorsun sütlaç de ona?
Neden döküyorsun sütlaç?
Bak bak bak.
Dökmeden ye. Hiç bakmıyor ay.
Sütlaç. Bundan diyeceğim sütlaç.
Aa, bayağı bir azalmış yiyor. Sütlaç.
Bu sütlaç bak.
Bak.
Sütlaç.
Sütlaç bak.
Sütlaç. Bizi duyuyor musun?
Sesi mi geldi? Ne yapıyorsun öyle?
Baba benim
Tamam, karnını doyursun, seversiniz.
sonra seveceğim böyle.
Sütlaç.
Tamam, karnını doyurduktan sonra. Bakalım içeri girecek mi? Bir, yapmayın öyle, yapmayın.
Gir bakalım içeri.
Doyduk. Bırak bırak, elleme, girsin içeri. Ha, tamam, bak girdi yuvasına, evet, çok güzel oldu. Biz sığmaz diyorduk ama tam ona göre olmuş.
Sütlaç. Sütlaç.
Evet.
Sütlaç.
Bırak tamam, içeride dursun, tamam. Heh, doydu demek.
Şunda sütlaç.
Hı? Güzel mi? Akif.
Güzel mi evin sütlaç?
Niye Sütlaç?
Baba kendini
Ne yapmıyor?
Niye?
yalıyor.
Temizliyor demek ki oğlum.
Öyle mi temizliyor?
Yani ne yapacak? Tamam, evini beğendi bence.
Yıkaması gerek. Bence de.
Tamam hadi yeter artık. Sürprizinizi de yaptınız. Yalnız bırakalım, yesinler. Bırak sen, bırak bırak.
İstemiyor.
Mamasını koyalım buraya.
Sütlaç. Bak sana ne getirdim.
Tamam. Oynuyor muymuş onunla?
Evet.
Tamam, biraz dinlensin, ondan sonra oynatırsınız. Bekleyelim. Bırakalım onu biraz yalnız.
Hadi
Sana baba.
Sütlaç kendini ünlü sanıyor şu an bütün basın üstünde.
Evet. Hayranım, fotoğraf çekebilir miyiz?
Ünlü gibi oldu. Kaçacak şimdi ama sizin biraz daha üstüne gelirseniz kaçacak hayvan.